Bu tarafa bakın.
Hadi bakalım. Aferin. <laughs> Aferin sana ya. Gerek yok galiba. Evet. Şunu ben sana vereyim bu şekilde. Şeyde ben teşekkür ederim. Çok güzel bir şeymiş. Yani insanlar öğretmek lazım bunun ne olduğunu.
Aferin sana.
Görüntüne geçelim sonra hatta gitmeden önce bunu bayramdan sonra hemen biz bastıralım.
Tarihi sütunlarda ve tarihi anıtlarda ekinezya bitkisinin çizildiğini gördüm. Bu benim çok dikkatimi çekti. Köyde de birkaç kişi ekiyordu ben. Özellikle e, Kuyulu Hamam'ın orada bir tarlada bunun çok güzel bir şekilde verimli olduğunu da gördüm. Köylülerle de görüşerek bunun çok eski tarihten beri ekildiğini e, bana söylediler. Bu konuda bir proje üretebilir miyiz diye Tarım İl Müdürlüğü ile de görüştük. Başkanımızla da, belediye başkanımız Sayın İsmail Yetişkin'le de görüştük. O bize çok e, sağ olsun destek sağladı. Bu konuda gerekli araştırmalar yaptıktan sonra bir kısmı hibe, bir kısmı da Seferihisar Belediye'mizin karşıladığı e, yaklaşık altmış bin fidanı üç sene önce ektik biz buraya. Köylü on tane köylüye birer dönüm, her dönüme altı bin fidan vererek ektik. Bundan da çok iyi verim aldık. Bu bitkinin kurutulması biraz sorun. Köylü bu yüzden dönem dönem vazgeçmiş bu bitkiyi ekmekten. E, fakat kurutma işini Seferihisar Belediye'mizin e, mandalina kurutma tesisinde yapmayı planladık. Ve çok iyi verim aldık. Bir deneme kurutması yaptık orada. Çok iyi de verim aldık. O bu bizi daha çok teşvik etti.
Daha önce e, Turgut Köyü'nde lavanta, lavanta dikimine başladık. E, şimdi de Düzce Köyü ile ilgili bir çalışma yapmaya başladık. Düzce Köyü'nde de e, ekinezyayı geliştirmeye e, ve araştırmaya başladık. Ve tarihinde de baktık ki çok eski tarihinde ekinezya e, şeyin Düzce Köyü'nün e, geçmişte bir sembolü. Çünkü bunu eski taşlarda ve kayalarda görebiliyoruz. Yani ekinezya figürleri işlenmiş e, eski yapıların üzerine. Oradan yola çıkarak işte köyde oluyor mu olmuyor mu diye sorup araştırdığımızda ve dedik ki bu olabilirliği olduğunu gördük. Ve e, ilk e, dikimini geçen sene gerçekleştirdik bir köylünün arazisine. Bu yılda e, Seferihisar Belediyesi'nin kiralamış olduğu bir arazide e, uygulama dikimini yaptık. Umarım e, ki e, bu e, Ağustos ayına kadar bunlar e, şekillenecek ve çiçek vermeye başlayacak. Çiçek verdikten sonra da Ağustos sonuna doğru hasatını gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz hasatı da biz e, kendi e, halk marketlerimizde satışını yapmaya başlayacağız.